Merhaba arkadaşlar, ben Sabri, agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son koyun arama macerasına çıkmıştık ki bu tavuklar etrafımı sardı. Ay ay, bu tavuklardan ben korkuyorum abi ya. Üstlerinde zombi alıyorlar ya. Ya oğlum, sizin bizim tarafımızda olmanız lazım. Ben koyun arıyordum ayrıca. Nerede bu koyunlar ulan? Hiç mi koyun yok aranızda? Oylarınızı bana verin desem böyle verebilecek yok mu? Sosyal mesajını da verdi. <laughs> Ay neyse. Ben şuralarda koyun görmüştüm abi. Eminim yani. Yani her videonun başında merhaba arkadaşlar ben Sabri dediğime bakmayın, eminim. <laughs> Neden böyle iğrenç espriler yapmak zorundayım? Neyse. Ben bayağı bir dolanmıştım buraya gelmek için. İçin için sızlar gönlüm derken hala koyun bulamadım. Ya arkadaş, koyun bulmak niye bu kadar zor? Aha, işte şimdi bip. İşte şimdi sıçtınız. Hani lütfen. Bu lafımı da hani şey edecek değilim. Bipleyecek değilim. İşte şimdi sıçtınız. Yani biplemek zorunda olabilirim eğer televizyonda olsaydım ama. Neyse ki YouTube'un böyle güzel bir yanı var. Neyse. İşte. Siz beni korumadınız geçen. Şimdi cezasını çekersiniz. M ya M ya. Öyle M'lersiniz anca. Abi şuralardan girsem diyorum da love falan çıkar. Korkuyorum. Kevin Love. Haydi benim şey nerede? No! Benim kazmam kayıp. Bu çok ayıp oldu. Kazmam kayıp oldu. Bu çok ayıp oldu. Kazmam kayboldu. Keşke rap yapabilsem, dünya ne güzel bir yer olurdu. Oh. <laughs> Ay neyse. Selam inek. Selam. İşte işe yaramaz diye tahmin ediyordum ama. Yani azıcık da olsa işe yaradı. İçeride kimse yok değil mi? Süper. Şimdi benim kazma yapmam gerekecek ama odun yok. Aa. Rage Quit'e adım adım yaklaşırken Sabri. Sabri. Neden öyle iğrenç bir şekilde Sabri dedim bilmiyorum. Lütfen yargılamayın beni.
Bana kazma lazım. Hadi. Tamam Sabri, sakin ol. Orada odun bitti. Sakin ol. Derin derin nefes al ver. Ha, dünya ne güzel bir yer. Şaka yaptım. İğrenç. Evet, hala dünyadan bahsediyorum. Bu kazmaya mı benziyor? <laughs> Tamamdır. Şimdi gidip biraz. Aa dur lan. Yatağı da yapayım bari. Elimdeymişken. Aa, 3 tane lazımdı. Nasıl unuttum? Çok gerizekalıca bir hareketti bu. Hadi gidelim. <laughs> Ama orada 2 tane vardı. Ben niye 2 tane yeteceğini düşündüm ki? Neyin kafasını yaşıyorum ulan ben? Ben nereden gelmiştim ya? Nereden geldiğini asla unutma Sabri. Mö mü? Şimdi bu lafa cevabım mö mü? Tamam. Tamam öyle olsun inek. Yaz. Sus lan. Bunu da yazdım. Bunu da yazdım. Bunu da yazdım. Anam anam. Siz gülün. Siz daha gülün. <laughs> Sen kalbimi kırdın. <laughs> Of Cem Yılmaz. Burada bir yerde var. Burada bir yerde gördüğüme eminim diyecektim. Alabiliyorum iyi. Bunlar tahta dışında alınmıyor sanıyordum da. Aman şey demir. Aman taş. Şu işte. Yani taştan sonra alınabiliyor diye sanıyordum ama neyse ki öyle değilmiş. Neyse ki yanlış hatırlıyormuşum. Neyse. Bunlardan experience point de kazanılıyor tabii artık. O da iyi. O yüzden bol bol madencilik yapın. Minecraft sizi madenciliğe yönlendirir. Son bir nesil neden madenci oldu diye haberlere <laughs> konu oluyor. Minecraft bir nesli madenciliğe yönlendirdi. Ya şimdi biz Minecraft oynuyorduk küçükken. Böyle çok zevkliydi. Yani nasıl diyeyim, böyle acayip zevkliydi. Böyle creeper'lar falan vardı. Böyle şey buluyorduk, elmas buluyorduk, kömür buluyorduk, demir buluyorduk, altın buluyorduk böyle çok zevkliydi. Zombiler, creeper'lar, iskeletorlar evet. Yani ben büyüdükten sonra, yani ulan sanki büyümemişim gibi konuşuyorum. Bundan bir 10 yıl sonrasını falan düşünün. Ya da ne bileyim herhangi bir çocuğun, beni izleyen birinin röportajını düşünün. Neyse, iskeletor diyoruz. Hani hep beraber iskeletor diyoruz bundan sonra. Yani adam olun. Neyse. Röportaja <laughs> devam edeyim ben. Ya işte iskeletorlar falan vardı böyle. Bir hevesle başladık.
Sonra yıllar sonra biri geldi dedi ki siz niye başladınız? Biz dedik Minecraft'tan bayağı böyle şey ettik. Heveslendik. Dedi Minecraft'la alakası yok bunun. Sonra biz niye fark etmedik bunca yıl boyunca diye kendimize laf ettik. <laughs> Düşünsenize yani bu oyun yüzünden bir nesil madenciliğe yöneliyor ve bunun sayesinde dünya delik deşik oluyor. Bım bırım bım bırım. <laughs> Ya bir tane daha koyun lazım bana. Hep domuz var. Evi de kaybettim sanırım. Oo, zombi yanıyor. Hava kararıyor. Ah, koyun yok. Bir tane daha koyun lazım bana. Ama artık çok geç. Hava karardı. Ya da yağmur yağacak. İkisinden biri. İkisi de birin, yani ikisi de diğeri kadar korkunç. Ve hava kararıyor. Of. Ya neden böyle oluyor? Koyun yine bulamadım. Neyse ki meşale için gereken malzemeleri topladım. Umarım evde kimse yoktur. Evde kimse yok. Yaşasın. Of, çok gerizekalıyım. Ay. Evet, işte bu. Yaşasın. Evin etrafını döşeyeyim biraz. Meşaleyle. Meşaleyle. Hoppa. Ya bunlar işe yarıyordu değil mi? Yani Minecraft'ın yeni şeyleriyle değişmedi bu olay. Hani etrafa spawnlanma olayını engelliyor, değil mi? Hani. Değil mi? Değil mi? Heh, tamam. Çok iyi oldu. Bir de sandık yapaydım keşke. Yeteri kadar ağaç var mı? Sandık nasıl yapılıyordu lan? Böyle mi? Yok. Bunun sandıkla alakası yok. Böyle miydi? Evet. İşte bu. Sandık en başta Sabri. Ne yapıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun? Yani sandık. Sandık yaptığımı sanıyordum. Sonra bir şeyler oldu. Böyle Konya'dan gidiyorduk. Bana bir haller geldi. <laughs> Buradan uçmaya başladığımı düşünsenize şimdi. Ay ne eğlenirdik. İyi, fırınımız da var artık.
Yemek pişirelim ama kömürümüz yok. Hepsini mi harcadım lan kömürün? Allah belamı versin. Allah beni... Aa, harcamamışım lan. Hemen, hemen ney Sabri, hemen ney? Hemen neyin gazına geliyorsun ya? Of of, yandık vallahi yandık Sabri. Ne yapacağız seninle Sabri? Ha? Ne yapacağız? Şunları şöyle koyayım da. Bunlar şimdilik ihtiyacımız olmayan şeyler. Hoppa. Babacık. Sen geç şöyle. Oh shit, spiderlar hala yaşıyor. Spiderlar. Yani örümcekler. Yani onlar. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar, yani yarına kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.